Yeşil ve mavinin buluştuğu kadim şehrimize üniversite eğitimi için gelen gençlerimizin uyumunu kolaylaştırmak ve onları desteklemek amacıyla çeşitli çalışmalar düzenliyoruz. Ruh sağlığını korumak ve psikolojik dayanıklılığı artırmak hedefiyle öğrencilerimize psikososyal destek rehberi tanıtılacak. Bu rehber şehrimizde karşılaşabilecekleri sorunları çözmeleri için yol gösterici olacak. Kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları standlarda hizmetlerini tanıtacak, öğrencilerimizle buluşarak çeşitli etkinlikler düzenleyecek ve hediyeler dağıtacaktır. Aynı zamanda şehrimizdeki A V M'lerle tanışmalarını sağlamak amacıyla Şimal A V M ve Çarşı A V M'de etkinliğe katılım gösterecek. Gençlerimiz bu etkinlik sayesinde sosyal ve kültürel zenginliklerle tanışacak, ücretsiz ikramlar ve eğlencelerle unutulmaz bir gün yaşayacak. RİZELUYUM Etkinliği yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba günü saat sıfır dokuz ile on dokuz arasında Rize Çarşı A V M'de moderatör Salih Navdar'ın sunumlarıyla gerçekleşecektir.
Yeşil mavi aşkımız elli üç plakamız. Yeşil mavi aşkımız elli üç plakamız.